Tamam güzel. Tamam bizde. Bizde. Göre. Çok güzel.
YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanalımızın adı neydi?
Olgun Futbol.
Helal sana be, bravo be.
Şimdi öncelikle bu haftaki rakibimiz tam olarak bilmiyoruz ne olduğunu ama hakkında çeşitli söylentiler var.
Hiç bilmiyoruz he.
Çok iyi olduklarına dair iddialar var. Bize kulaktan dolma bilgiler geldi bu şekilde ama bizim için fark etmez. Bununla ilgili Murat Yengin arkadaşımıza sözü bırakıyorum şu anda.
Ben yanlış görmediysem Görkem'i gördüm uzakta.
Evet, bir Görkem var.
Evet.
Görkem sevdiğimiz bir <laughs> arkadaşımız, yetenekli çocuk, iyi çocuk, iyi topçu.
Evet.
Ama bize de iyi adamlar var işte. Mesela Burak var.
Şöyle gösterelim. Buradaki arkadaş.
Kalecimiz bence mükemmel. Sahada bence valla ben güveniyorum ya takımımıza ve takım arkadaşlarıma.
Eyvallah.
Yani bizim için dediğim gibi çok da önemli bir kriter değil. Daha önce çünkü bilinen ve çok iyi bilinen, değil mi? Yani çok etkili oyunuyla falan işte şampiyonluklarıyla vesaire bilinen takımları burada biliyorsun mağlup etmeyi başardık.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bizim için sorun değil yani.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi en sonki maçta oynadığımız gibi oynarsak, ondan önceki maçlardaki gibi paslı şekilde oynarsak ben herkesi yenebileceğimizi düşünüyorum.
Bence de. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Onun dışında rakibi tanımıyoruz ama eminim başarılı olacağız.
Evet.
Tamam güzel. Yanında, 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 yanında. Yakın, yakın. Beyler he. Abi. Şu yerimizi alalım. Beyler. Yerimize. Aldım orayı. Yakın, yakın, yakın. Geldi. İşte bu top kalsın bize. Bize kalsın. Tamam güzel, güzel, güzel. Güzel, bravo.
Çok güzel be, bravo. Güzel kapı. Hey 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 hey. Hadi beyler, hadi beyler, hey. Çok güzel be, bravo. Burayı. Aldım. Bizde. Bravo.
Ben tek pas yapacağım zaten.
Hop. Güzel, güzel. Çevirdin yanında. Geldim bir de. Hadi be. Yok yok yok. Güzel paslar. Güzel paslar. Hadi be, yazın şunu be. Evet, aldım yerimi şimdi ortaya.
Bravo be. Bravo, çok iyi. Çok güzel be.
Tamam, gelsin. Uzattın ayağını. Bizde. Tamam, güzel. Güzel paslar, çok iyi paslar. Hadi be, güzel düşünce güzel. Evet. 2 2. Ekstra pas yapmaya gerek yok. Çevirebiliriz. Ya çok fazla dikine top oynuyoruz. Gerek yok. Aldım ben.
Yerim var abi. Bak ortam var.
Çok güzel pas. Tamam, güzel adam var ona göre. Ona göre. Çok güzel, bravo. Evet beyler. Evet beyler. Evet beyler. Atladım ben. Güzel yanında. Yakın, bravo. Tamam. Hadi be, güzel güzel güzel.
Hızlı yazalım, bunu yazalım, bunu yazalım. Hadi be. Çok güzel, bravo Umut. Aldım burayı. Tamam güzel. Tamam yakın, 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 yakın Efe. Yakın, arkaya aldım ben. Hadi beyler, hadi beyler. Güzel, bravo Burak. Bravo, yazın ben bunu. Beyler niye yazmıyoruz beyler? Evet. Abi güzel. Aldım oraya, 2-2'yiz. Bravo. Hadi be. Tamam bizde. Çok güzel pas be. Çok güzel pas oldu be. Evet beraber. Hadi. Bravo. Galibiyetim.
Bir galibiyet daha ekledik. Güzel bir maçtı.
Gol yemeseydik o da daha güzel olurdu.
Gayet heyecanlı başladı. Aynen öyle.
4-1'lik net bir galibiyet.
Evet.
Yani rakip biraz düşük kaldı bize gençler.
O bizden kaynaklı yani. Evet arkadaşlar, maçta bu başkan maçtan önce bana bir şeyler söylemişti.
Emre'yi de koy yanına.
Bayağı iddialı cümleler kurmuş rakip takımla ilgili. Belki hala iddialıdır ama maç sonunda tekrardan bir değerlendirmesini istiyoruz.
Başkan seni yenecek bir tane takımla geleceğiz karşına.
Evet.
Sana uygun bir forvetle de geleceğiz.
Kısmetse.
Hocayı da transfer ediyoruz Allah'ın izniyle.
Hı hı. Fark etmez. Biz hocayı da yendik.
O zaman seni izleyeceğiz bakalım.
Yani bundan sonra da bir sonraki maçlara bakıyoruz diyorsun.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Tebrik ediyorum. Maçı kazandınız.
Eyvallah başkan.
Emre'den diyorum bak.
Emre senden de yorumlarını alalım hemen.
YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Hangi kanalımızın adı neydi?
Olgun Futbol.
İşte bu be, bravo.
Helal sana be, bravo be.